Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Halil Eray. Bugün sizlerle beraber şöyle göstereyim. Şöyle kutularımı. Bayağı biriktirdim ya neredeyse. 40 50. kademeye kadar neredeyse biriktirdim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o kutuları açacağız. Ya bayağı biriktirdim. Emek var yani. Size de bu videoya şöyle bir 5 like harbiden atın, 5 like ya. Bakın 5 like atın bu videoya. Bu arada arkadaşlar 60 elmasım var. 79'a şunu alacağım. Videosu da gelecek onun. Kapak fotoğrafını falan her şeyini hazırladım. Şimdi birden başlayalım abi. Lan. Gel hadi gel. Aga. İnternete şöyle biraz daha yakın bir yere gideyim arkadaşlar. Beyler karakter 24. Aksesuar da çıkamaz bana. Karakterimiz hayırlı olsun. Olmasaymış keşke ya. Olmasa da olurmuş. Olmasa da olurmuş yani. Oğlum hızlı hızlı açayım lan. Ya şöyle 3 tane 4 tane karakter falan çıkartalım. Mega. Mega'dan çıkacak mı acaba? Sizce çıkacak mı? Yorumlara yazın şimdi. Dur lan şöyle bir şeylere bakayım oranlarına. Şöyle bir tane mega kutu. Oranlarım da fena değil işte. İdare ediyor. Hadi bakalım. 6. Tamam, karakter geliyor. Bu arada bayağı biriktirmişim. Belki de bu videoda 33 kademeye kadar açarız lan. Sonra ben bunları yine açarım. Penny. İyi. İyi aslında beyler, iyi ya. Hayırlı olsun Penny.
Aga 83 nedir ya? Penny 14 tane. Barley 50 tane. Oo, Barley uçtu. Dur hatta karakterlerimizi bir yükseltelim. Colt'u yükseltelim ya. Colt'a şey alacağız. Neydi onun adı? Şey alacağız. Skin. Ben aslında şey skin'i seviyorum arkadaşlar. Challenger Colt. Ama ona bir daha gelmeyecek dediler. Ben de bari bunu alayım dedim. Ajan Colt'u gitmeden. Korsan Colt da gitti.
Ready for composting.
Oğlum ben de çıkıyor zannettim lan bir ara. Arkadaşım 102 ne ya? Bu yani hesap daha sıfır hesap. Bu hesap kasacaktım arkadaşlar daha fazla. Karakter yok diye kutu açılımı yapayım öyle kasayım dedim. Aa, 48 çıkıyor mu? Yok. 2 nedir abi ya? Yazık ya. Paraları bir toplayalım beyler, aynen. Paraları bir toplayalım. Mesela güç puanı kolta ver bunları hep. Oo, koltuğa basalım lan. Koltuğu basalım. Şu paraları falan. Neyse. Karakter mi çıkıyor lan? Yanlışlıkla açtık karakter. Yanlışlıkla açtık karakter beyler, bayağı iyiymiş ha. Evet, olmasa da olurdu yani. 75 iyi. Oo, tamam altını alalım. Şu yüzü de alırım ben arkadaşlar. Onu da koltuğa veririz. Biriktirebildiğim kadar biriktireceğim, sonra videoda açarız. Belki çıkmaz. Aynen çıkmadı.
Aga birazcık bir şeyler çıksa. 56 yok. Belki çıkar lan, ortada çıkıyor, oluyor öyle şeyler. Çıkmadı. Koltuğu iyi. Koltuğu biraz daha basalım mı arkadaşlar? Basalım koltuğu biraz daha.
That's gotta hurt. Sorry, noob.
6. seviye oldu lan Colt.
Broken beyond repair. The box goes boom!
Oo, daha bir sürü karakter var lan basacak.
Let's get this party started. A little strong.
Bu hesap bayağı iyi oldu arkadaşlar ya. Bastık bu hesabı. Ben bu hesabı bayağı katmam.
Make like a tree and leaf.
Benim ana hesabım. Şaka maka 16 tane kutu kaldı lan. Biriktirirken az az birikiyor. Açınca hemen açılıyor arkadaşlar ya. Oğlum bir şey ver ya artık. Aga. Sıfır hesap ya. Arkadaşlar bu videoyu 10 dakika yapacağım abi. Emek var yani. Siz de sonuna kadar izleyin bence. Mega kutuları sonunda açacağım abi. Şu basacak karakterleri basalım.
Let's do this.
10 dakika olacak bu video.
Move those feet to the boombox beat. Don't mess with the bull.
7 tane kutu kaldı. Ayıp ya. 3 tane karakter. Olsun, yine çıktı. Ama çıkanlar da iyi bir şey değil ya. Hadi bismillah. Şunu da açalım.
Aga 2 ya. 2 ayıp ya, ayıp. Supercell bu yaptığın harbiden ayıp kardeşim. Koskoca Supercell iki tane daha karakter verse sanki bir tarafına gelecek. Şimdi şunu da açalım, sonra devam. Beyler bence megalardan bir şey çıkar ya. Koskoca mega kutu yani. Bir şey verir bence. 5. Olsun, çıkacak abi, ben inanıyorum. Yükseltecek karakterler var mı? Bul var. Tamam, daha da bir şey yok. Bu video 10 dakika oldu bile hatta. Tamam, sorun yok. Son kutu, hadi bakalım umudumuz. Çıkmadı bir şey ama olsun arkadaşlar, yine 3 tane karakter çıkarttık herhalde bak. El Primo çıktı, Poco çıktı. Bu 3 çıktı yani. İyi, yine hiç yoktan iyidir.
El Primo. Buenas noches. El Primo.
Şöyle güçlendirmeleri de yapalım. Çok bir şey çıkmadı ama bu kadar oldu arkadaşlar. Bu video buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Lan.